İndirim sepetine hoş geldiniz. Şokta şok indirimler. Paylaşacağım ürünler sadece yetmiş beş lira. yüz gram Dubai çikolatası yetmiş beş lira. sekiz yüz gram Aktürk vanilyalı gofret yetmiş beş lira. yüz yirmi gram Ülker bitter damla çikolata yetmiş beş lira. iki yüz gram Milka Koko yetmiş beş lira. dört yüz elli gram Balık Dünyası Türk somonu yetmiş beş lira. yüz doksan gram makarna sosu yetmiş beş lira. kırk sekizli Lipton demlik poşet çay yetmiş beş lira. beş yüz gram Mis az yağlı taze beyaz peynir yetmiş beş lira. iki yüz elli gram margarin sana paket yetmiş beş lira. iki yüz elli gram Mis peynir çubukları, peynir topları yetmiş beş lira. iki yüz elli gram Ülker tereyyağı paket margarin yetmiş beş lira. beş yüz gram Mis tam yağlı taze beyaz peynir yetmiş beş lira. yüz yetmiş beş gram Merba çikolata yetmiş beş lira. Agua sekizli kağıt havlu on ikili tuvalet kağıdı sadece yetmiş beş lira. iki virgül altı litre üç santimetre yuvarlak kare trend saklama kabı yetmiş beş lira. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi altı santimetre Paşabahçe botanik vazo yetmiş beş lira. Konfor ıslak havlu yetmiş beş lira. Sleepy Lilium buketi, orkide bahçesi, kiraz çiçeği yetmiş beş lira. altı yüz gram Duru Fresh banyo sabunu yetmiş beş lira. yüz altmış gram Duru geleneksel sabun pirinali yetmiş beş lira. bir litre Asperos mavi ve sarı güç yetmiş beş lira. üç yüz milimetre oda kokusu yetmiş beş lira. iki yüz elli mililitre Finish parlatıcı yetmiş beş lira. bir virgül beş kilogram Finish tuz yetmiş beş lira. iki litre klasik A C yetmiş beş lira. dört yüz elli milimetre Dove nemlendirici sıvı sabun yetmiş beş lira. on ikili artı altılı ultra gece hediye paketi yetmiş beş lira. Monamur figürlü lip balım yetmiş beş lira. Saç boyası çeşitleri sadece yetmiş beş lira. Monamur meyveli lip balım sadece yetmiş beş lira. iki yüz milimetre yoğun nemlendirici bakım kremi yetmiş beş lira. yüz elli milimetreye hızlı manikür, pedikür, peeling yetmiş beş lira. altı yüz milimetre kepeğe karşı zeytinyağlı, güçlü, parlak, Yasemin özlü şampuan yetmiş beş lira. iki yüz altmış mililitre Club vücut spreyi yetmiş beş lira. beş yüz milimetre Fa Pink Rolon yetmiş beş lira. bin milimetre Dermokil şampuan çeşitleri yetmiş beş lira. yüz elli mililitre Bıcı Bıcı Dalin kolonyası sadece yetmiş beş lira.
iki yüz mililitre bebek yağı sadece ve sadece yetmiş beş lira. yüz seksen gram klasik fıstıklı payna havuç dilimi baklava sadece yetmiş beş lira. yetmiş gram Nescafe sadece ve sadece yetmiş beş lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.